Esra Erol'da programında ekrana gelen Mehmet ile Gizem dosyasında en çarpıcı başlıklar şunlar oldu. Biri bir, diğeri iki yaşında iki küçük çocuk anneleri tarafından bırakıldı. Anne, eski dini nikahlı eşinin yanına gittiğini canlı yayında kabul etti. Banka hesabına gelen para transferiyle ortaya çıkan iletişim yalanla gizlenmeye çalışıldı ve bu durum Gizem tarafından da itiraf edildi. Baba Mehmet aldatıldığını öne sürerken, anne Gizem şiddet gördüğünü iddia etti. Taraflar karşılıklı suçlamalarda bulunurken, en büyük mağduriyetin çocuklara ait olduğu vurgulandı. Gaziantep'ten programa katılan yirmi altı yaşındaki Mehmet, üç yıllık evli olduğunu ve eşi Gizem ile sosyal medya üzerinden tanışarak kısa sürede evlendiklerini anlattı. Evliliklerinin başında her şeyin yolunda olduğunu, hatta eşinin geçmişte yaşadığı zor hayat şartları nedeniyle ona daha fazla sahip çıktığını söyledi. Gizem'in daha önce dini nikahla birlikte yaşadığı Abdülkadir isimli kişiden bir çocuğu olduğunu, o çocuğa da kendi evladı gibi baktığını, tüm ihtiyaçlarıyla ilgilendiğini ifade etti. Ancak evliliğin ilk yılında yaşandığını iddia ettiği bir aldatma olayını yuvam yıkılmasın diye affettiğini, ikinci kez aynı kişiyle görüşmeler başladığında ise bunu kabul edemediğini belirtti. Olayların dönüm noktası on iki Şubat oldu. Mehmet'in iddiasına göre eşinin telefonuna gelen banka mesajında Abdülkadir Tören ismini gördü. Bu kişinin Gizem'in eski dini nikahlı eşi olduğunu söyleyen Mehmet, eşinin önce inkar ettiğini, ardından iş yerinden bir mesai arkadaşını devreye sokarak parayı başka birinden gelmiş gibi göstermeye çalıştığını anlattı. Canlı yayında bu konu sorulduğunda Gizem, yalan söyledim diyerek para transferini gizlediğini kabul etti. Kavga çıkmaması için böyle yaptığını söyledi. Mehmet, olayın ardından tartışma yaşandığını, sinirle eşine vurduğunu kabul etti ancak bunun büyük bir hata olduğunu dile getirdi. Gizem ise şiddetin sistematik olduğunu, hakaret ve baskı gördüğünü, bu nedenle karakola giderek darp raporu aldığını söyledi. İş yerinden izin alarak polise gittiğini ve ifade verdiğini belirtti. Mehmet ise eşinin planlı şekilde hareket ettiğini ve ifadenin ardından eski eşinin yanına kaçtığını iddia etti. Canlı yayında Gizem'e eski dini nikahlı eşinin yanında olup olmadığı sorulduğunda evet, isteyerek ve bilerek yanındayım cevabını verdi. Bu açıklama stüdyoda büyük yankı uyandırdı. Özellikle iki küçük çocuğun babanın yanında kalması ve anne sütüne ihtiyaç duyan bebeğin annesiz kalması en çok tartışılan konu oldu. Mehmet, üç aylık bebeğin mamaya düştüğünü, bunun vicdanını parçaladığını söyledi. Programın sunucusu Esra Erol, evlilik içinde yaşanan sorunların boşanma hakkı doğurabileceğini, ancak bunun çocukları terk etme hakkı vermeyeceğini vurguladı. Sana yapılanlar sana boşanma hakkı tanır. Ama iki çocuğu bırakıp başka bir erkeğin yanında olma hakkı tanımaz sözleri dikkat çekti. Gizem ise kendini savunurken hem Mehmet'in hem de Abdülkadir'in hataları olduğunu söyledi.
ancak Abdülkadir'in yanında kalmayı kendi tercihiyle seçtiğini yineledi. Yayında bir başka dikkat çeken an ise eşin çalışıyor mu sorusuna Gizem'in hangisi diye yanıt vermesi oldu. Bu ifade, içinde bulunulan karmaşık tabloyu gözler önüne serdi. Tarafların karşılıklı suçlamaları arasında güvenin tamamen sarsıldığı görüldü. Mehmet, çocuklarının velayetini almak istediğini ve boşanma sürecini başlatacağını söyledi. Gizem ise ileride çocuklarını almak istediğini dile getirdi. Sosyal medyada Abdülkadir ile paylaşılan romantik mesajlar da gündeme geldi. Aşk ilanı niteliğindeki paylaşımlar Mehmet'in iddialarını güçlendirdi. Gizem bu paylaşımları kabul etti, ancak kandırıldığını ve pişmanlık yaşadığını da ifade etti. Buna rağmen aynı kişinin yanında kalmaya devam etmesi çelişki olarak değerlendirildi. Program boyunca en çok altı çizilen nokta, iki küçük çocuğun duygusal ve fiziksel ihtiyaçları oldu. Evlilikler bitebilir, eşler birbirini affetmeyebilir ya da yollar ayrılabilir. Ancak çocukların güvenli alanı ve ebeveyn sorumluluğu her şeyin önünde tutulmalı mesajı verildi. Mehmet ile Gizem arasındaki kriz, yalnızca bir aldatma ya da şiddet iddiası değil, aynı zamanda ebeveynlik bilinci, sorumluluk ve tercihlerin sonuçları üzerine de önemli bir tartışma başlattı. Yayının sonunda taraflara hukuki süreçleri sağduyuyla yürütmeleri çağrısı yapıldı. Gözler şimdi boşanma davası, velayet süreci ve çocukların geleceğine ilişkin atılacak adımlarda. En büyük temenni ise iki küçük yavrunun bu karmaşanın ortasında daha fazla zarar görmemesi.